Ameliyat sonrası burun masajı bir takım ekoller tarafından önerilmekte, bir takım ekoller uygulamamakta. Ama genel olarak benim de dahil olduğum ekol burun masajını önermekteyiz. Hastanın özel tıbbi durumu bunda bir takım değişikliklere yol açabilmektedir. Ama genel olarak özel bir durumu olmayan hastalara benim önerdiğim burun masajı şu şekilde olmakta. Burun yanlarının masajı yukarıdan aşağıya doğru yapılmakta. Yanaklara doğru itilen burun yan duvarındaki ödemin giderilmesiyle burun yan duvarının inceltilmesi, ayrıca burun yan duvarlarının kontrollü biçimde iyileşmesinin simetrik olmasının sağlanması hedeflenmekte. İkinci masaj alanı burun alt düzeyi. Bu bölgede dudaktan burun ucuna doğru yapılan masajla kolumella dediğimiz yapıda, yani burun delikinin ortasındaki alanda sarkmanın ve ödemlenmenin önüne geçilmesi hedeflenmekte. Ayrıca supratip dediğimiz, yani burun ucunun hemen üstündeki alana yapılan masajla da çok ödem tutan bu alanın ödemlenmesinin önüne geçilmeye çalışılmaktadır.